Anıl ve Gözlükleri kanalımıza hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz tekrar.
Bu siz görmeseniz de biz Anıl'la yine hareketimizi yaptık. Bugün görüntüsü çekeceğiz. Çünkü Anıl'ın tabletinden oynuyoruz. Ne oynayacağız kanka bugün?
Brawl Stars.
Brawl Stars. Ben her zamanki gibi anlamıyorum. Çünkü ben ihtiyar bir adamım. Anıl oynayacak. Ne yapıyorsun kanka?
En son 3000 kupada Bo'yu almıştık biliyorsun.
Bu oyu almıştık. İyi alalım, okey. He.
Sonra 2000 kupa daha kastım ve 5000 kupaya geldim.
Kastın. Nasıl kasılıyor? Kasmak ne demek?
Savaşa giriyorum ve kazanıp kupa alıyorum.
Aldım desene o zaman, kastım ne? Siz bu yeni nesil ne konuşuyorsunuz ben anlamıyorum arkadaş ya. Ne he, sonra yeni bir tane daha karakter mi çıktı şimdi?
Evet, yeni karakterlerimi göstereceğim.
Göster bakalım.
Nita'nın aksesuarını çıkardım burada.
He.
Sonra Brock'un aksesuarını çıkardım. Sonra Bull'un aksesuarını çıkardım.
Tamam.
Sonra da burada Tiki çıkardım kupa yolundan. Sonra da Poco'yu çıkardım.
Tamam.
Sonra da Frank'i çıkardım. Leon ve Nani var.
Eyvallah. Okey. Bana uyar. Hepsi okey benim için. Ne yapıyorsun? Oyun mu oynayacaksın şimdi?
Şimdi savaş topuna girdi Frank'la.
Savaş topu ha. Bu şey miydi? Hani maç yapıyordun, o muydu bu?
Evet.
Ha, ben bunu seviyorum bak. En güzeli bu. Ben maç severim.
Savaş.
Maç dedim mi bende akan sular durur.
Hayır, savaş.
Tamam kardeş, topla öbür kaleye gol atmaya çalışmıyor mu sonuç itibariyle?
Evet.
Tamam maç işte. Sen de ha. Anıl nerede? Ben anlatayım.
Boom. Öl.
Mustafa Aktay spiker. Top Anıl'da. Anıl'da mı? Yok, değilmiş Anıl'da. Top nerede? Ortalarda dolaşıyor. Topun başında 6 tane deli. Birbirlerine bir yandan da ateş etmeye çalışıyorlar. Bu nasıl bir maç, nasıl bir oyun ben bilmiyorum.
Oo.
Ne yapıyorsunuz kanka?
Ölüyorum, ölüyorum, öldüm.
Aha, Anıl'ım gitti. Anıl'ım gitti, patates oldu. Şimdi en baştan başlıyorsun.
Evet.
Neredesin?
Buradayım.
Aha, Anıl yeniden doğdu. Anıl ilk doğduğun an hemşire kucağıma seni vermişti. O an geldi aklıma sayın seyirciler. Şimdi
Gidiyorum.
gidiyorsun. Biraz da sen anlat kardeş, ben hep.
Oo, gol attık.
Aha, biz mi attık golü?
Evet.
Mason Renweke kesin Hollandalıdır bu Van Man dediğine göre. Evet, top yeniden ortada alanda başladı. Anıl topa doğru gidiyor. Top boşta. Anıl başkası aldı.
Başkası.
Bizimki mi o?
Şuraya açtım.
Anıl açtı, kalenin önünü açtı. Diğerleriyle Anıl mücadele ederken adamına yol açıyor. Adamı da gitmiyordu. Durup duruyor. Ha, şimdi gitmeye başladı. Anıl bu arada patates oldu. Vurdu ve gol oldu.
Ve gol attı. Ve kazandı.
Ve kazandık. Takımımız kazandı.
İşte.
Anıl yıldız oyuncu seçildi. Çünkü Anıl orada herkesin önünü açtı. Ben ne anlatıyorum ben kendim de bilmiyorum.
<laughs> Çok komiksin he.
<laughs> Evet.
İyi.
Çıkış yaptık. Bir oyun kazandık. Şimdi ne yapıyoruz? Ne oynuyoruz?
Bir tane daha karakter seçeceğim. Ne seçeceğim?
Sen kafana göre takıl. O piti piti.
Optifik Nani çıktı.
Nani. Tamam, Nani'yi seçtik bakalım.
Şimdi süper şehir saldırısına giriyor.
Süper şeyi saldırısı. Bu ne? Yeni mi?
Evet, bir tane canavar var.
Hı hı.
Etrafı yıkıyor ve her yeri yıkmadan önce onu öldürmeye çalışıyoruz.
Okey, tamam.
Hemen girdim.
Deneyelim.
Bak 3 oyuncumuz var zaten.
Başlayalım. Tamam. Başlayalım kanka.
Başlıyoruz. Açıldı.
Brawl. Oo, bu yeni güzel ha. Bak bu ekran güzelmiş, beğendim.
Aa bak bu işte canavar.
Canavar bu mu?
Kafasına vurdum bir tane.
Oo, bu ne acayip tipli de bir şeymiş ya kanka.
Biraz şehri yok ediyor şu an.
Şehri yok ediyor. Sakın bizim gelme ha. Biz Sefaköy'de oturuyoruz.
Oo.
Gelme buraya. Git başka yerleri yap.
O öfkelendi.
Aha, boss öfkelenmiş.
Aa.
Oo, iyicene dev oldu bu. Size de mi saldırıyor?
Evet ay.
Aha takım, aha sen de mi gittin?
Hayır öl. Yine
Oo, 20 saniye bekliyorsun bir de ha.
böyle olmaz olsun.
Bu ne? Şimdi ne yapıyor bu?
Bizi öldürmeye çalışıyor.
Oo, hem seni öldürüyor hem başkalarını hem de şehri yok ediyor.
Evet.
Bence siz bunu yenemezsiniz. Bu çok güçlü bir şey.
Evet. Ben hiç yenemedim.
Yenemedin mi?
Evet hiç yenemedim.
Oo.
Geliyorum. Robotumu göndereceğim.
Uzaktan uzağa bence saldırman lazım. Senin robotun da mı var?
Robotumu Hayır. Ay. Nerede şu an robotum? Ay.
Sen kendine bak kendine. Aha robotun. O robotu mu gönderdin sen?
Oo. Evet onu vurdum.
Vur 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 vur.
Şuradan hemen gülücük atayım.
Gülücük mü atıyorsun?
Attım.
Neden?
Gülüyorum işte yani.
Ha iyi tamam.
O yüzden. Yoksa atmam.
İyi, adam bayağı yok ettiniz aslında ama o iyicene sinirleniyor bu. Ne yapıyor ya? Kırmadığı yer kalmadı kardeş bunun. O adamın bir tanesi gidiyor. Vur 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 vur.
Hayır ölüyorum. Anne öldü.
Ya ne çabuk ölüyorum be.
Burası bu alan çok zor ya.
Evet ya.
Biraz daha canımı düşürsünler şu boss'u.
Bence de bir de bekleme süresi 20 saniye ne? Şunu 10 saniye falan yapın bari. Of be, adama bak be, her yeri mahvetti. Bu nasıl bir canavar kanka?
Aa 3 tane. Aa, tüm binalar yıkıldı.
Oo siz <laughs> patates buldunuz.
Öldü. Evet öldük.
Son bir tane daha oynadı bakalım. Seç bir şey. Ne oynayacaksın?
İki olsun olur mu?
İyi hadi 2 olsun hadi senin. Seni mi kıracağım hadi. 2 olsun.
Ne oynayalım? Savaş topunda ben seviyorum.
Kafana. İyi, savaş topunda devam edelim o zaman.
Frank'la ben savaş topunda iyi oynuyorum.
Bu Frank ha, bu mu?
Evet.
Frankenstein.
Canı bayağı var bunun. En çok canı olan karakter bu.
Tamam.
Bugün çıktı.
İyi hadi bakalım.
Çok sevindim ben.
Oğlum biz küçükken bunun korku filmi vardı Frankenstein diye. Şimdi Brawl Stars'ta eğlence olmuş. Vay be, çocukların diline düşmüş Frankenstein'e bak. Yılların Frankenstein'e ne olmuş ya.
Kafana vurdum. Ay.
Haydi bakalım.
Ay.
Anıl dakika bir gol bir.
Ölmedim.
<laughs> Ölmedim mi? İyi, ben nerede?
Ne oldu?
Vallahi ölüyorsun zannettim.
Söyleyemedim mi?
Vallahi az daha söylüyordum ha ama.
Oh.
Neyse.
Kafasına vurdum bir tane şunu. Ay. Bomba attı.
Kardeş top nerede ya? Ha şu Dani sizde mi?
Aa, bizim de.
Evet.
Biz adamda.
Sen adamın önünü aç, adamın önünü aç. Aha bekleme süresi.
Aç. Şeyim yoktu ki ultim.
Yok muydu?
Ay. Hadi dur.
Başla kardeş. Aha gol geliyor. Vay yemeyin. Tut adamın önünü, tut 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 tut.
Hayır, hayır.
Hadi be. Adam attı be. O kadar da önüne geçtin. Frankenstein'dan bile korkmadı be.
Frank, Frank. O zaten daha korkunç. Mortis.
Mortis mi?
Oy. Direkt beni.
Sen ne zaman öldün ya?
Herkes vuruyor ki bana. Bu kötüleri sevmedim.
Allah Allah.
Gelin hadi öldü.
Oha, adam bir tane daha vuruyor. Aa, yediniz golü, yediniz yediniz yediniz.
Öldü.
Vallahi öldünüz.
Bir tane daha maç yapalım.
Hadi son maç.
Tek hesaplaşma mı gireyim, çift mi? İki
Yani ben ne bileyim, ne dediğini bile anlamıyorum. Takıl işte kafana göre.
çift giriyorum.
Yani çift girelim, tamam, çift al.
Baksana sopam ekrandan çıkıyor. Hemen oynaya bastık.
Tamam.
Bekliyoruz. Geliyor.
%100.
100.
Haydi bakalım.
Yüklen ekrana. Kar var yanımızda.
Kim var?
Kar.
O da karakter mi?
Evet.
Bunda ne yapıyoruz? Bunda amaç ne?
Bu kutuları kırıp adamları öldürüp ve sona kalmak.
Ha iyi, tamam.
Bu kadar.
Bu kadar mı?
Evet.
Bu kadar basit mi? Ya bana böyle basit şeylerle gelme Anıl, Allah'ını seviyorsan ya.
Ama adamlar güçlü. 5 takım var.
Oo.
Ve
Sen şimdi ne yapıyorsun? Adamlar nerede?
yani 10 kişi ediyor zaten. Herkes de 2 kişi olduğuna göre.
Muhteşem matematiğinle beni aydınlattığın için teşekkür ederim. Başka?
Başka şunu öldürdüm.
Bu kim? Aha adam.
Poco!
Oo.
Kafana vur. Oy ölü.
Poco kafana.
Al sana patana.
<laughs>
Gülücük atayım şuraya.
At gitsin. <laughs> Frank.
<laughs>
Çekilin yoldan, Frank geliyor. Başka?
Biri var.
Hadi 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 hadi. Şu Nita bizden değil mi?
Orada Nita var.
Biz tek bir kişi miyiz anlamadım ben.
Nita bizden değil. Hayır, arkadaşım burada.
Hangisi? Şu mavili mi?
Evet, maviler bizim arkadaş.
Ha. Ha, şu 13 yazıyor üstten, o siz misiniz 13 yazanlar?
Hayır, onlar benim büyük.
Aha sana vuruyor vuruyor, bak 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 bak.
Sen kimsin? Anıl'ı tanımadın sen?
Sen tanımadın mı Anıl'ı? Bu kim? O iki kişi mi var orada ya?
İkisini de öldürdük.
Oha hesaplaşma.
Son bir takım kaldı.
Bir takım mı kaldı?
Onu da öldürdük. Aa, zaten benim takım arkadaşım öldürdü.
Öldürmüş mü?
Evet, 9 kupa.
Wow, takımın birinci oldu. Tamam.
İşte bu.
Helal olsun.
Helal.
Bence yeter.
Evet.
Arkadaşlar bizi görmeden dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Bay bay.
Bay bay.